Dur Cemal, çıldırdın mı? Ufacık bebeğe vurulur mu? Bebek o, bebek!
Ama doktor hanım, bu bebek Cemal'e öyle bir tekme attı ki görmeliydiniz.
Canını acıtmışsınızdır Cemal, bir daha vurduğunuzu görmeyeyim. Ağlama bebek. Cici bebek, güzel bebek. Uslu bebek ol bakayım.
Bak kızım bak, şu resme bak! Aa, ben deli değil, asıl deli sensin! Aa, bunca yıllık kocamı sen benden iyi mi tanıyacaksın? Şu fotoğrafa, şu resme bak! İkisi aynı adam değil mi, delirtme beni!
Anne ne olursun anlamaya çalış. Babam evi terk edeli 25 sene oluyor. Şu anda yaşıyor bile olsa 65 yaşında olması gerekir. Bu adam çok genç, görmüyor musun?
Yaşını göstermeyebilir, deliye bak!
Evet, haklısın. İkiz kardeş kadar babama benziyor. Ama bu Hanzo babam olamaz!
Terbiyesiz! Babana Hanzo demeye utanmıyor musun ha?
Hayır, o babam değil!
Evet, baban! Benim de kocam işte! Cabbarım, fazla laf istemem! Ben Cabbar'ımı bulmaya gidiyorum. Kurban olayım ben sana! Cabbar'ım benim!
Anne yalvarırım gitme, rezil olacağız gene!
Sen istemiyorsan gelme, hayırsız evlat, ben kendim giderim.
Peki anne, ben de geliyorum.
Sahi mi? Baban seni görünce çok sevinecek.
Geleceğim ama önce şu ilaçlarını alırsan. Yoksa gelmem.
Peki, ver bakalım. Hazır mısın kızım? Bir an önce babana kavuşalım. <laughs> Cabbarım. Kurban olsun şekerim.
Oh, çok şükür.
Hadi Hanzo, pati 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 pati, emekle bak benim gibi. Hadi.
Oldu mu ya kızım, oldu mu ya? Çocuklar emeklemeden önce ne yaparlar?
Bilmem efendim.
Kıçlarının üstünde yürürler. İşte bak böyle. İşte böyle Hanzo. Hadi sen de benim gibi yap evladım, hadi. Hadi Hanzo. Yap. Sen de yap. Hadi Hanzo. Hadi evladım. Hadi böyle yap işte benim gibi. Ha, aferin. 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 <laughs> Aferin Hanzo.
Hocaya bak.
Hocam!
Ne var?
Sayın hocam, bakanlıktan telefonla arıyorlar sizi.
Pekala. İşte böyle evvela kıçının üstünde yürüyecek, sonra emekleyecek. Anlaşıldı mı? Devam edin.
Bakın böyle, hadi hep beraber şöyle.
Hadi Hanzo, işte böyle.
Hadi, hadi bizim gibi, böyle.
Gel bakalım, hadi, hadi başla. Hadi benim canım, hadi şekerim.
Bu tarafa, hadi.
Aferin, bak ne güzel, hadi Hanzo. Hadi canım benim.
Bu tarafa geri değil,
Aa, ne güzel.
Devam et, devam et. Hadi, şimdi böyle. Aferin sana. Aman ne güzel. Hadi.
Al bakayım evladım, al çocuğum, hadi, hadi ye bakayım. Ye güzel evladım benim, hadi. Ye ulan! Üstüne dökme ulan, ay şimdi patlatırım ha! Attığın tekmeyi daha unutmadım. Hadi ye, ye! Allah kahretsin! Ulan bir de sana al bakayım, al, al, ayı oğlu, al bakayım, al sana, al, al, al sana!
Ne yapıyorsun Cemal? Ona öyle sert davranılır mı? Unutma ki o bir bebek. Ver ben yedireyim de gör. Oh benim bebeğim, oh benim güzelim. Ye mamanı bakayım, al yavrum. Al mamanı ye, hadi. Al, mamanı ye. Ye mamanı canım, ye gülüm. Hadi ye güzel. Döverim ha, ye şunu. Ye diyorum, ye diyorum, ye diyorum sana, ye şunu. Hadi ye, ye be! Senin gibi bebeğin gelmişini geçmişini... Yetişin!
Hanzo! Hanzo!
Yetişin!
Bırak hocanın saçını çekme! Bırak yahu! Bıraksana! Bırak herifin saçını!
Kurtarın beni!
Bırak ya herifi!
Kurtarın beni bu dağ ayısının elinden!
Bırak ulan herifin saçlarını! Bıraksana, ben sana soruyorum! Bırak lan! Bırak be!
Kurtarın beni!
Hanzo bırak! Bırak! Sana söylüyorum, bırak be! Bırak herifi Hanzo! Bırak!
Kurtarsanıza! Kurtarın beni!
Bırak evladım, bırak! Bırak dedim sana, bırak ya, öldüreceksin, bırak! Bırak! Hanzo sana söylüyorum. Bak rica ederim, bırak hadi!
Kurtarın!
Bırak yavrum, bırak! Bırak hadi canım, aferin, bırak!
Hanzo! Hanzo!
Kurtarın!
Bak, top!
Kurtarın!
Hadi gel top oynayalım.
Kurtarın! Oh, oh, oh. Aferin Hülya! Oh!
Hadi hop! Çok güzel. Hadi at topu, at topu bana Hanzo. At bakayım. <laughs> Hocam, siz de katılın oyuna. Hanzo ona küstüğünüzü sanmasın. Bilinç altında yer eder sonra.
Ya! Herkesin yüzü gülsün. Hiçbir şey olmamış gibi davranalım arkadaşlar. Onun bir bebek olduğunu unutmayalım.
Hanzo tut!
Hadi bana at Hanzo. Aferin.
Aferin Hanzo! Hadi!
Hanzo, bana da at da beraber oynayalım. At topu bana at.
Eyvah hocam!
Hocam ne oldu?
Önemli bir şeyiniz yok ya. Geçmiş olsun hocam, geçmiş olsun.
Lanet olsun Hanzo'ya da, topuna da! Ama sinirlenmememiz lazım. O bir bebektir.